Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün kendi kıyafetlerimden nasıl kalıp çıkarıyorum bunu göstermeye çalışacağım. Bu üzerimdeki gömleğin kalıbını çıkardım ve bu videoyu çekmeden önce bu kalıp konusunda nelerin merak edildiğini, nelerin anlaşılmadığını sorarak bunlara cevap verecek şekilde videoyu çektim. Umarım bütün soruların cevabı vardır ama yine de aklınızda bir soru kalırsa yoruma yazarsanız ben oradan açıklamaya çalışırım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben profesyonel bir insan değilim. Terzi değilim, moda tasarım okumuyorum, dikiş kursuna gitmedim. Yani herhangi bir şekilde dikiş konusunda eğitim almadım. Bunun için yanlışlarım olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Eğer doğrusunu bildiğiniz yanlışlarım olursa lütfen yorum kısmında benimle paylaşın ki ben de hatamı düzeltip bundan sonra daha doğru bir şekilde video çekebileyim. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz eğer beğen butonuna basmayı ve videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Ben kalıplarımı çıkarmak için büyük boy aydınger kağıdı kullanıyorum. Aydınger kağıdı kullanmanız şart değil, gazete kağıdıyla bile kalıp çıkarabilirsiniz. Kıyafetin bedeni sığacak büyüklükte olması yeterli. Daha sonra kalıbını çıkarmak istediğim kıyafetimi önce arkasını çevirip ikiye katlıyorum ve dikişleri üst üste getirerek kaymaması için iğneliyorum. Ve bu şekilde düz kısmını kağıdımın kenarına sıfırlayıp kenarlarından çiziyorum. Kaymaması için gömleğime biraz bastırıyorum. Kol kısmını çizerken bu şekilde arkadan elimle bastırıp kumaşımı kaldıra kaldıra dikişin geldiği yerlere noktalar koyuyorum ve daha sonra bu noktaları birleştiriyorum. Yaka oyuntusunu da aynı şekilde çiziyorum. Daha sonra kalın uçlu bir kalemle kurşun kalemle çizdiğim yerlerin üstünden gidiyorum daha net görünebilmesi için. Gömleğimin ön kısmını da çevirip arka beden için yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum. Daha sonra kolumu koyup manşet kısmını almadan çiziyorum. Gömleklerin kolları manşet kısmında daraldığı için pileli oluyor. Bunu belirtmek için de ortalayarak bir üçgen çiziyorum. Kolumuzun yuvarlak kısmı ön tarafta daha içeride, yani daha dar olacağı için çizdikten sonra biraz içeriden bir işaret daha atıyorum. Manşetlerimi çizerken kalınlığını ve boyunu işaretleyip daha net bir görüntü olması için cetvelle çiziyorum. Gömleğimi açıp yakamı seriyorum ve yine aynı şekilde kenarlarından çiziyorum.
Yaka ayağını çizerken dikkat etmemiz gereken şey yakayla yaka ayağının kenarlarının birbirlerine parantez gibi bakması. Birleştirdiğimizde boyun kısmını sarıp düzgün durması için böyle olması gerekiyor. Bu şekilde her parçayı çizdikten sonra kenarlarından kesiyorum. Normalde yaka ve yaka ayağı yarım yapılır simetrik olması için ama keserken dört kat yerine iki kat kesmek daha kolay geldiği için bana ben tüm yapıyorum ve kestikten sonra kalıbımı ikiye katlayıp eğer simetrik olmadıysa kenarlarından düzeltiyorum. Ve bu şekilde kalıplarımı tamamlıyorum. Arka beden ve kolun düz kısımlarını işaretliyorum. Buralar kumaş katı olacak. Yani kumaşı katladığımızda dönme yerine sıfırlayarak koyuyoruz ki kestiğimizde tüm bir parça elde edelim. Daha sonra kalıplarımı kumaşıma yerleştireceğim. Bu şekilde kumaşımı iki kat seriyorum. Ve bir kenarını kolumun sığacağı kalınlıkta tekrar ikiye katlıyorum ve dört kat kumaş elde ediyorum. Kolumuzun kalıbını yarım çıkardığımız için dört kat yaptığımızda iki kolu aynı anda kesmiş olacağım. Kumaş katı için işaretlediğim yeri kumaşın kat yerine getirip kaymaması için iğneliyorum. Manşetlerimi de dört kat yapmam gerekiyor. Onun için kolumun alt kısmına manşet kalıbımı da iğneliyorum. Daha sonra kumaşımın iki kat kısmına geçiyorum ve arka bedenimi işaretlediğim kenarı kat yerine gelecek şekilde kumaşıma iğneliyorum. Ön bedenim zaten ayrı ayrı iki parça olacağı için onu kumaşımın diğer kenarına hizalayıp iğneliyorum. Ve son olarak da yakamı ve yaka ayağımı da kumaşıma iğneliyorum. İşte kalıp çıkarmak ve kumaşa yerleştirmek bu kadar kolay.